Evet, merhabalar. Honda Accord'un 10. nesli artık bayilerde yerini aldı. Motor kaputunun altına baktığımızda 1.5 litre i-VTEC ve 190 beygirlik bir güç görüyoruz. Bu anlamda oldukça güçlü bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. 1600 ve 5000 devir aralığında da 260 Nm tork üretiyor. Ülkemize iki ayrı donanımla satışa çıkmış olacak araç Executive ve Executive Plus. Executive 540 bin lira, Executive Plus da 561 bin liralık rakama sahip. Araç 4 farklı renge sahip olacak. Burada platin beyaz ve meteor gri renklerini gördük. Kristal siyah da yine yan çekimle beraber size göstereceğim renklerden. Burada sadece kuvars maviyi göremedim. Özellikle beyaz ve siyah renkler, şu anda da kristal siyahı görüyoruz. Oldukça çarpıcı gözüküyor. Zaten genel beğeniye uygun renkler getirilmiş gibi duruyor Accord'da. Tasarımsal olarak oldukça güçlü duruyor açıkçası. Yine arka çaprazdan, önden, nereden bakarsak bakalım Accord stop lambalarıyla biraz garip dursa da alçak silüetiyle sportif duran bir D sedan. Yüksek fiyatıyla beraber kısıtlı bir müşteri kitlesine sahip olacağı için bu aracı ne zeytin tarlasında ne de depolarda değil showroomlarda görebileceğiz. Tasarımsal olarak özellikle FC5 ile yan yana koyduğumuzda ortada yeni tasarım dilinin farkı ortaya çıkıyor. Arka tasarımlarda FC5 mi yoksa yeni Accord mu daha başarılı, bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle yeni Civic bu Accord'a benzer tasarımı çok daha uygun fiyatta bize sunacak gibi gözüküyor. O da önümüzdeki ay showroomlarda olacak ama o aracı gelir gelmez showroomlarda bulmak zor olacaktır diye düşünüyorum. Accord'un tasarımıyla ve fiyatlarıyla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.